Kur'ân-ı Kerîm'den Dualar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, övme ve övülme, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. O, Rahmandır ve Rahim'dir. Ceza gününün malikidir. Rabbimiz, ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden medet umarız. Bize doğru yolu göster. Kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğun kimselerin yolunu, gazaba uğramışların ve sapmışların yolunu değil. Eûzü billahi en ekûne minel cahilîn. Cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ey Rabbimiz! Bizden bunu kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin. Rabbena vec'alna müslimeyni lek ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek ve erina menasikena ve tüb aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ey Rabbimiz! Bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tevbemizi kabul et. Zira tevbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Ya eyyühellezîne âmenü ista'înû bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. Çünkü Allah muhakkak sabredenlerle beraberdir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'ın kullarıyız ve biz O'na döneceğiz.
Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve gina azaben nar. Ey Rabbimiz! Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Rabbena efriğ aleyna sabra ve sebbit akdamena vansurna alel kavmil kafirin. Ey Rabbimiz! Yüreğimizi sabırla doldur. Bize direnme gücü ver. Kafir kavme karşı bize yardım et. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bimâ şâ. Vesi'a kürsiyyuhu's semâvâti vel ard. Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Allah, kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir, ne de bir uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O, kullarının önlerindekileri ve arkalarındakileri, yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar O'nun ilminden, kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. O'nun kürsüsü, bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O, göklere, yere, bütün evrene hükmetmektedir. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O, yücedir, büyüktür. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahta'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina.
Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbimiz, unutursak veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği işler de yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbimiz, bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedensin. Rabbena innena amennâ feğfir lena zunubena ve qina azâben nâr. Rabbimiz, biz iman ettik. Bizim günahlarımızı bağışla. Bizi ateş azabından koru. Allahümme malikel mülki tu'til mülke men teşâ'u ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ' ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ' biyedikel hayr inneke alâ külli şeyin kadir. Tulicul leyle fin nehâri ve tulicun nehâre fil leyl ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. Mülkün gerçek sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin ve mülkü dilediğinden geri alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini de alçaltırsın. Her türlü iyilik senin elindedir. Gerçekten sen her şeye kadirsin. Geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katarsın. Ölüden diriyi çıkarır, diriden de ölüyü çıkarırsın. Dilediğine de sayısız rızık verirsin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Senin izzet sahibi Rabbin, onların isnat etmekte oldukları vasıflardan yücedir, münezzehtir. Gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a da hamdolsun. Allah rızası için El Fatiha.